Merhaba arkadaşlar. Minecraft'ta nasıl modlar indirilir onu göstereceğim. Play Store'u açıyoruz. Ara diyoruz. Buraya Addons yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra bu uygulamayı yükleyin arkadaşlar. Ben de yüklüyorum. Sonra açın. Ben uygulamayı açarken like atıp abone olun. Burada bayağı modlar var. İsterseniz karakteriniz modu, isterseniz random şeyler, eşyalar modu, İsterseniz Better Java'ya dönüştürme. Bayağı şeyler var arkadaşlar. Burada Squid Game'de var. Silah modu. Buradan şuraya basacağız. Burada bayağı şeyler var. Şuradan ADD 10 yazıyor. Ona tıklayacağız. Burada bayağı fazla şey var. Weapon State. Burada bayağı silah var. Modlar var. Ben size güzel bir tane göstereceksem. Bu güzel arkadaşlar. Siz bunu yükleyin. Bunları indirin. Ben hemen indirip geliyorum. Arkadaşlar indirdim. Şimdi ikisi de böyle olması lazım. Önce bir tanesine tıklıyorsunuz. Continue. Bekleyeceğiz. Biraz geç atıyor çünkü. Gördüğünüz gibi attı. Şimdi oyuna geçeceğiz. Bir de arkadaşlar X'in şeyi de indirmemiz lazım. Yoksa en üsttekini sadece indirirsek silahlar gözükmüyor. Öyle görünmez sıkıyor sadece. Şimdi açılıyor. Bekliyorum. Takıldı benimkisi. 81 oldu. Evet geldi. Evet, içeri aktarım başlatıldı. Biraz kasıyor. Tamam, geldi. Şimdi çıkıyoruz. Addons uygulamasına giriyoruz arkadaşlar tekrardan.
Uygulama. Şimdi alttakini indireceğiz. Continue. Şimdi yine bize oynatacak. Bundan sonraki olayımız bitiyor. Oyuna geçeceğiz. Arkadaşlar bu videodan sonra Herobrine modu nasıl indirilir o mod da var. Ve arkadaşlar arkadaşımı Herobrine moduyla yükleyeceğim. Kandıracağım. Bakalım korkacak mı acaba? Tabii ki sonra. Bugünün videosu değil o. Yeni oluşturuyoruz. Davranış paketi. Bu. Kaynak paketleri. Tamam. Şimdi genel yaratıcı. Biraz yüklemekte hata var. Çünkü mod öyle iyi ki kasıyor oyunum artık. Evet geldik. Arkadaşlar ben durduracağım. Açılınca getiririm. Evet arkadaşlar yüklendi. Şimdi geldik dünyamıza. Bir dakika. Moddan dolayı oyunum çok böyle bir ekran karşılayacak. Şuradan hemen X'e tıklayacağız. Birazdan ekrana yine bir tane daha şey çıkacak. Julos. Bu çıktı arkadaşlar. Ve daha deminki şeyle Julos diyeceğiz. Öyle yapınca tekrardan çıkacak. Şimdiden söylüyorum. Bunların çıkacak. Şöyle düz bir araziye girelim. Şimdi silahlarımıza bakalım. Silahlarımız burada. Bombalar var. Şey de var arkadaşlar. Her şey var yani modda. Göstereyim. Mesela dürbün, susturucular. Gördüğünüz gibi dürbünler var. 4x, 8x. Bir dakika ben AVM alayım. Arkadaşlar bu modun tek sıkıntısı taramalı yok. Bunların hepsi pompalı. Yani mesela bu taramalı olabilir. Şu an bunlara hiç bakmamıştım. Bunlar medkit. Arkadaşlar. Evet bu taramalı. Ben de daha yeni fark ettim. Pompalı da olabilir yani. <laughs> Silahlar çok karışık. Taramalı pompalı bir şey. Buradan böyle tabanca var minik. Burada böyle tabancamız var.
Bu silahlar çok iyi. Bir de şöyle hayvanları sıkacak olursak hasarı da bayağı iyi. Mesela bunu arkadaşlarınızla mesela PvP oynayabilirsiniz. Ve ölünce de şöyle oluyor yani. Ben de bunu bilmiyorum. Şurada inek var. Artık yok. Yok, yaşıyor. <laughs> Tamam, tarayalım bunu. Bir de tutturabilsin. Tuttururuz. Dürbün nasıl takacağız diyecekler. Burada ammo ATC var. Ammo'yu şuraya, silahı buraya. Gelmedi çünkü buna takılmıyor. Arkadaşlar bir de şunlar var. Baltalar da var. Bombalar da var. Bombalar pek çalışmıyor ama. Ondan sonra bakın şunlar. Bu shotgun. Bunun mermisi yok ama. Hemen mermili olanını alayım. Mermileri de burada. Şunu alayım. Level 2. Level 3'leri, büyükleri de var bunların. Daha iyileri de var. Siz istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. İstediğiniz silahları alın. Bakın AVM burada. Şöyle yapalım. Buna 8x takılmıyor. Buna 4x takılıyor arkadaşlar. 4x nerede? 4x. Böyle. Bir dakika arkadaşlar. Ha, böyle. Ben de karıştırıyorum bazen. Şöyle sıkıyoruz. Arkadaşlar şöyle şeyler var. Bu silahlar köylerde de çıkabiliyor. Bunlar da mermileri. Tak ediyoruz. Gitti. Mesela bu silah 8x takmayı deneyelim. Olur. 8x taktık. Böyle bakalım. Bak 8x oldu mu? 8x çok kötü ama 4x'e göre. 4x daha iyi mesela şu anda. Tabanca. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Birazdan Herobrine nasıl modu kurulur onu da göstereceğim. Bay bay. Değil mi tavuk?